Soruyu aktarıyorum. Aşağıdakilerden hangisi I L O yani Uluslararası Çalışma Örgütü Anayasası'nda belirtilen hedefler arasında yer almamaktadır? A. Sağlık konusundaki eğitimlerin daraltılması. B. Çalışma saatleri ve ücretlerin düzenlenmesi. C. İş yerindeki hastalık ve kaza tanımlanarak koruma sistemi öngörülmesi. D. İşsizliğin önlenmesi. Ne dersiniz acaba? Bunlardan biri Uluslararası Çalışma Örgütü'nün I L O'nun hedefi değildir ve hiçbir zaman da I L O'nun hedefi olmamıştır. Hangisi doğru cevap olabilir? Zeynep Hocam Adana dedi. Bakalım başka cevap gelecek mi? Abdülkadir Hocam Adana, Ayşegül Hocam Adana, Miray Hocam Adana dediler. Bakalım başka cevap gelecek mi? Şu an altı katılımcımız var. dört cevap geldi. Kısa bir süre bekliyorum. Gül Hocam Adana dedi. Şimdi ben de cevabı aktarmak istiyorum. Altıncı sorunun doğru cevabı tabii ki Adana olacaktı. Tebrik ederim. Ee, şimdi kıymetli hocam şunu özellikle belirteyim. İ L O e, bin dokuz yüz on dokuzda kurulmuş bir örgüttür. bin dokuz yüz otuz ikide Türkiye üye olmuş ve temel nitelikli iş sağlığı ve güvenliğe ilişkin İ L O sözleşmelerini kabul etmeye başlamıştır. Bu çerçevede A şıkkı diyor ki sağlık konusundaki eğitimlerin daraltılması. İ L O hiçbir zaman hiçbir şekilde sağlık konusundaki eğitimlerin daraltılmasını hedeflememiştir. Tam tersine Uluslararası Çalışma Örgütü sağlık konusundaki eğitimlerin genişletilmesini istemektedir. Bu çerçevede Adana şıkkı doğru cevaptır. Şimdi ben hemen bazı hap bilgiler yazmak istiyorum bu sohbet bölümümüzde. İ L O bin dokuz yüz on dokuzda kuruldu. Türkiye bin dokuz yüz otuz ikide, şey özür dilerim, bin dokuz yüz otuz altıda, şey pardon, bin dokuz yüz otuz ikide, e, üye oldu.
İ L O'nun merkezi e, Cenevre'dedir. İ L O e, Türkiye ofisi Ankara'dadır. İ L O'nun iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin sözleşmelerini e, Türkiye kabul etmiştir. Şimdi diğer sorumuza geçiş yapabiliriz. Yedinci soru gelecek. Bakalım bu soruya cevabınız ne olacak? Aktarıyorum. İ L O yani Uluslararası Çalışma Örgütü Türkiye ilişkilerine yönelik olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Türkiye İ L O'ya üye olmuştur. B. Türkiye yüz seksen yedi sayılı İş Sağlığı ve Güvenliğini Geliştirme Çerçeve Sözleşmesi'ni kabul etmiştir. C. Türkiye yüz elli beş sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği ve Çalışma Ortamına ilişkin İ L O Sözleşmesi'ni kabul etmemiştir. D. Türkiye'de İ L O'nun politika programlarını ve uluslararası çalışma standartlarını tanıtmak ve uygulanmasını sağlamak İ L O Ankara Ofisi'nin görev olarak tanımlanmıştır. Bunlardan biri yanlıştır. Acaba hangisi yanlış olabilir? Abdülkadir Hocam Ceyhan dedi. Gizem Hocam Ceyhan, Zeynep Hocam Ceyhan, Miray Hocam Ceyhan. Bakalım başka cevap gelecek mi? Ayşegül Hocam Ceyhan. Gül Hocam Ceyhan. Şimdi ben de cevabı aktarmak istiyorum. Yedinci sorumuzun doğru cevabı tabii ki Ceyhan olacaktı. Tebrik ederim. Doğru cevap Ceyhan şıkkıydı. Ee, Türkiye, şimdi şıkka bakalım. Diyor ki Türkiye yüz elli beş sayılı iş sağlığı ve güvenliği ve çalışma ortamına ilişkin İ L O Sözleşmesi'ni kabul etmemiştir diyor. Yanlış. Türkiye yüz elli beş sayılı iş sağlığı ve güvenliği ve çalışma ortamına ilişkin İ L O Sözleşmesi'ni kabul etmiştir. Hatta Türkiye bu sözleşmeyi kabul eden ilk ülkelerden biridir. Yani bu anlamda öncü bir ülkedir. Bu da sorumuzun doğru cevabını Ceyhan şıkkı haline getirmektedir. Şimdi sekizinci soruya geçmeden önce bir şey özellikle belirteceğim. ÖSYM, e, hemen sohbet bölümümüze yazacağım. Sınav tekniğine dair bir ipucu. ÖSYM e, Bazı sorularda cevabı soru metni içerisinde kullanmaktadır. Buna lütfen dikkat edelim. O yüzden bir soru eğer hiç çözemezseniz lütfen soru metnini bir gözden geçirin. Soru metni cevabı içeriyor olabilir. Şimdi sorumuzu aktarıyorum. Hakim önüne gelen uyuşmazlıkta yazılı veya yazısız uygulanabilir hiçbir hukuk kuralı bulamadığı takdirde ne tür boşluk söz konusu olur? A. Kararname boşluğu, B. Hukuk boşluğu, C. Bilinçli boşluk, D. Yönetmelik boşluğu. Miray Hocam Bursa, Zeynep Hocam Bursa, Gizem Hocam Bursa, Ayşegül Hocam Bursa, Gül Hocam Bursa, Abdülkadir Hocam Bursa. Bursa cevapları geldi. Ben de cevabı aktarmak istiyorum. Elbette ki sekizinci sorumuzun e, doğru cevabı Bursa şıkkı olacaktı. Tebrik ederim. Şu an çok güzel gidiyoruz. Şimdi dokuzuncu soruya geçebilirim. Bakalım bu soru cevabınız ne olacak? Sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanununa göre aşağıdakilerden hangisi iş kazası veya meslek hastalığı sigortasından sağlanan haklar arasında yer almamaktadır? A. Sigortalıya sürekli iş göremezlik geliri bağlanması. B. Gelir bağlanmış erkek çocuğa evlenme ödeneği verilmesi. C. İş kazası veya meslek hastalığı sonucu ölen sigortalının hak sahiplerinin geri bağlanması. D. Sigortalıya geçici iş göremez süresince günlük geçici iş göremezlik ödeneği verilmesi. Bunlardan biri bizim hukuk sistemimizde yoktur. Başka ülkelerde olabilir ama o da bizi bağlamaz. Önemli olan Türk hukuk sistemidir. Ayşegül Hocam Bursa, Zeynep Hocam Bursa dedi. Gül Hocam Bursa, Miray Hocam Bursa, Abdülkadir Hocam Bursa. Şu an beş tane Bursa cevabı geldi. Bakalım başka cevap gelecek mi?
Evet, şimdi cevabı ben de aktarmak istiyorum. Dokuzuncu sorunun doğru cevabı Bursa şıkkı olacaktı. Tebrik ederim. Şimdi e, kıymetli hocalarım, şunu özellikle belirteyim. Bizim ülkemizde erkek çocuğa evlenme ödeneği verilmesi şekli bir uygulama yoktur. Evlenme ödeneği sadece ve sadece kız çocuklara verilmektedir. Burada pozitif bir ayrımcılık amaçlanmıştır. Bu çerçevede Bursa şıkkı doğru cevaptır. Çünkü e, geri bağlanmış erkek çocuğa evlenme ödeneği verilmesi iş kazası veya meslek hastalığı sigortasına sağlanan haklar arasında yer almamaktadır. Şimdi onuncu soruya geçeceğim ama bir bilgi aktarımı yapmak istiyorum. Ee, onuncu soruya ilişkin ön bilgi. Ee, iş kazası ve meslek hastalıklarından doğan maliyetler ikiye ayrılır. A. Görünür maliyet. Önce bunun ne olduğunu yazayım. Ee, rakamsal olarak tutarı, yani kaç lira olduğu hesaplanabilen mali külfete denir. Ee, şıklarda ödenen, ödeme, ödenek ifadelerinden biri bile e, varsa o maliyet görünür maliyettir. Devam ediyorum. B şıkkı görünmez maliyet, e, rakamsal olarak tutarı, yani kaç lira olduğu hesaplanamayan mali külfet demektir. Şimdi e, ben bu açıklamalarımız çerçevesinde on üç soruyu cevaplamanızı bekliyorum. Bakalım ne diyeceksiniz? Aşağıdakilerden hangisi iş kazası ve meslek hastalıklarının görünmez maliyetlerinden biridir? A. Sigortalı ödenen tazminatlar. B. Geçici ve sürekli iş göremezlik ödemeleri. C. İş ve bakmakla yükümlü yakınlarına ödenen manevi tazminatlar. D. Bürokratik işlemler için harcanan zamandan kaynaklı maddi kayıplar. Bunlardan biri görünmez maliyettir. Yani rakam tutarını hesaplamak mümkün değildir.
Zeynep Hocam Ceyhan dedi. Gül Hocam Ceyhan dedi. Gizem Hocam Ceyhan dedi. Ben tekrar açıklayayım. Ee, diyor ki iş kazası meslek hastalıklarından doğan maliyetler ikiye ayrılır. A. Görünür maliyet, rakamsal tutarı yani kaç lira olduğu hesaplanabilen mali külfete denir. Şıklarda ödenen, ödeme, ödenek ifadelerinden biri bile varsa o maliyet görünür maliyettir. Görünmez maliyet rakamsal tutarı yani kaç lira olduğu hesaplanamayan mali külfet demektir. Ayşegül Hocam Denizli dedi. üç Ceyhan, bir Denizli cevabı geldi. Miray Hocam Denizli dedi. Cevaplarınızı değiştirebilirsiniz bu arada, bunu belirteyim. Abdülkadir Hocam Bursa dedi. Tekrar belirteyim, şıklarda ödenen, ödeme, ödenek ifadelerinden biri bile varsa o maliyet görünür maliyettir. Ne dersiniz acaba? üç Ceyhan, iki Denizli, bir Bursa cevabı geldi. Çok farklı cevaplar geldi şu anda. Şimdi ben de cevabı aktarmak istiyorum. onuncu sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkı olacaktı. Ayşegül Hocam ve Miray Hocam'ın cevabı doğrudur. Çünkü bakın Adana şıkkında ödenen diyor. Bursa şıkkında ödeme diyor. Ceyhan şıkkında ödenen diyor. Demek ki Adana, Bursa, Ceyhan görünür maliyettir. Oysa Denizli şıkkında ödenen, ödeme, ödenek ifadelerinden hiçbiri yok. Bu da Denizli şıkkını görünmez maliyet haline getirmektedir. Dolayısıyla